Antalya'da evinin dış kapı anahtarını içeride unutan gencin, evine tehlikeli giriş yöntemi görenlerin yüreklerini ağza getirdi. Alt kattaki komşusunun balkonuna çıkıp ipe tutunan genç adam, üçüncü kattaki arkadaşlarının ipi çekmesiyle ikinci kattaki evinin penceresinden içeriye girdi. Serik ilçesinde evinin anahtarını içeride unutan bir gencin, ip yardımıyla arkadaşları tarafından çekilerek pencereye ulaştırılması cep telefonu kamerasına yansıdı. Bir apartmanın ikinci katında oturan genç adam, alt kattaki balkona çıktı. Beline bağladığı ipe iyice sarılan genç adam, üçüncü kattaki arkadaşlarının ipi çekmesi sayesinde, açık olan pencereden evine girdi, ardından tamam salın beni diyerek arkadaşlarıyla birlikte gülüştü. Düşme tehlikesini hiçe sayan genç ve arkadaşları, o anları ise sosyal medyadan yayınladı.
Tutun lan şeye, şeye tutun lan.
Oldu, oldu. Çek, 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 çek.
Vallahi tutun. Serik hakkında, Serik hakkında. Girdi. Serik hakkında.
Tamam. <laughs> Asal, asal, asal.
Tehlikeli hareket yapıyorlar. Ben Serik hakkında yatacağım bunu.
Tamam, aç kapıyı Turan.